Bugün Londra'daki Ulusal Galeri'deyiz ve Wilton diptiğine bakıyoruz. Panel, Ulusal Galeri'nin eline geçene kadar Wilton ailesinde kalmış. Bu arada diptik, iki parçalı panel demek. Panel kapatılınca buradaki resimler içte kalır, dış kısımda başka resimler oluşurmuş. Olurmuş daha doğrusu. Diptiklerin bazıları taşınabilecek boyutta olur ve kişiye ibadet etmesinde yardımcı olarak kullanılırmış. Bu diptik de öyle. Diptiğin sahibi çok önemli biriymiş. İngiltere Kralı 2. Richard. Gerçekten çok nadir bir eser ve epey kullanılmış. Ama en azından içteki panellerin iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. Sol tarafta 4 figür var. Arka plan geniş ve altın renkli. Dikkatlice bakarsak panelin oyma ve kabartma tekniği ile süslendiğini görebiliriz. Böylece çok ince, dantel gibi şekiller ortaya çıkmış. Figürler kim derseniz, solda Aziz Edmund, ortada günah çıkaran Aziz Edward, sağda ise Vaftizci Yahya var. Kral 2. Richard ise diz çökmüş. Figürlerin kim olduklarını taşıdıkları nesnelerden ya da başka işaretlerden anlıyoruz. Örneğin Aziz Edmund kendisine saplanan ve onu şehit eden, onu öldüren, şehit eden oku tutuyor. Aziz Edward kendisiyle özdeşleştirilen bir mucizeyle ilgili bir yüzük tutuyor. Vaftizci Yahya ise elinde kuzu tutuyor. Kralın da şahsi semboller taşıdığını görüyoruz. Boynuzları inci dolu olan bir geyik. Geyik motifi hem kralın pelerininde hem de göğsünün orada var. Bu dört figürden üçü İngiltere kralıydı. Hepsi taç giymişti. Edmund ve Edward sonradan aziz ilan edilen dindar krallardı. İkinci Richard da daha doğrusu dindarlığını gösterecek şekilde burada diz çökmüş, dua ediyor, ileri bakıyor. Burada bir cennet sahnesi var. Biraz kalabalık bir cennet olsa da muhteşem güzellikte. Bu usluba uluslararası gotik deniyor. Figürler çok zarif. Kimler varmış bir bakalım mı? Meryem Ana ile çocuk İsa, etraflarında da melekler. Bir sanat tarihçisine göre burada 11 melek olmasının sebebi 2. Richard'ın 11 yaşında İngiltere kralı olması. Evet, Meryem Ana çocuk İsa'yı tutuyor ama özellikle ayağını tutmuş. Sanki çarmıhta çivilerin çakılacağı yerlerden birini önceden biliyor gibi. İsa ise krala doğru yönelmiş. Dolayısıyla paneller arasında 2. Richard ile İsa ve Meryem arasında bir ilişki kurulmuş. İsa bir meleğin tuttuğu bayrağa uzanmak istiyor sanki. Melek de yukarı İsa'ya bakıyor. Bayrak İngiltere'nin koruyucu azizi Aziz George'un bayrağı.
Bayrağı tutan direğin üstünde bir küre var. Son zamanlarda yapılan temizleme çalışmalarıyla kürenin üzerinde bir ada tasviri olduğu ortaya çıktı. Bu ada gümüşten bir denizin ortasında yer alıyordu. Hatta adada bir kale, denizde de gemi vardı. Bundan birkaç yüzyıl sonra Shakespeare 2. Richard ile ilgili yazdığı oyunda tam da bundan bahseder. Gümüşi denizde yer alan bu ufak dünya, bu değerli taş. Burada tabii İngiltere'yi kastediyor. Şimdi gelin biraz kronolojiden bahsedelim. Bu panel Shakespeare'den çok önce yapılmış. Dolayısıyla Shakespeare bunu gördü mü? Panel ile beraber ortak bir kaynağa atıfta mı bulundular bilmiyoruz. Belki de panelle Shakespeare arasında hiçbir bağlantı yoktur ama olay nereden bakarsanız çok ilginç. Burada kralın yönetme hakkını Meryem ile İsa'dan almış olduğu fikri var. Yani İngiltere'yi yönetme hakkı ona göklerden gelmiş. Zaten bakın, kendini desteklemesi için yanına dini bütün kralları almış. Bu krallar Richard'ın kendine örnek aldığı krallar. İç panellerde figürler hep karşısındakilere bakıyor, etkileşime giriyorlar. Ama nihayetinde ayrı dünyalara aitler. Richard'ın varlığı da sağ panelde ciddi anlamda hissedilebiliyor. Neden derseniz, İsa hariç buradaki tüm figürlerde Richard'ın amblemi var. Bakın meleklerin sol göğsüne geyik tasviri tutturulmuş. Bu da yine Richard'ın kullandığı yetkinin cennetten geldiğini gösteriyor. Bir anlamda da melekler Richard'ın sarayının mensupları gibi. Resmin tamamı inanılmaz süslemeli. Aşağıdaki muhteşem bahçenin yanı sıra meleklerin kanatları da göze çarpıyor. İsa'nın etrafındaki altın haleye bakarsak sanatçının buraya dikenli taç motifini işlediğini görebiliriz. Kısacası hem Meryem'in İsa'nın ayağını tutması hem de dikenli taç sebebiyle Hristiyanlıkta İsa'nın çarmıhta kendini feda etmesi sayesinde insanlığın kurtulması fikri bu resimde kendine yer bulmuş. Ayrıca dikenli taç imgesinin vahşetiyle meleklerin taktığı güllü taçlar arasında müthiş bir tezat var. Şimdi de dış panellere bakalım. Bunlarda daha basit imgeler var. Sağda 2. Richard'ın amblemi beyaz geyik var. Geyiğin boynunda bir taç var. Taçtan aşağı zincir uzanıyor. Geyiğin boynuzları arkadaki altın fondan neredeyse görünmüyor. Ama fon ile boynuzlar farklı tekniklerle yapıldığından dikkatli bakınca seçebiliyoruz. Geyik, çiçek ve biberiyelerle dolu bir tarlada ki bu da kralın simgelerinden biri. Karşı panelde Fransa ile İngiltere'nin amblemleri var. Fransa'nın meşhur Fleur de Lys'i yani zambağı, İngiltere'nin aslanları. Kalkanın sağ tarafında bir zamanlar 3 adet olan aslanların olduğu yer var. Sol tarafta da bir haçın etrafında 5 kuş tasviri var. En üstte yine bir aslan imgesi bulunuyor. Tabi dış paneller içtekiler kadar iyi durumda değil. Esas amaçları iç panelleri korumaktı. Bunda da gayet iyi iş çıkarmışlar. İç panellerdeki lacivert renk özel bir renk, ultramarin. Bu o dönemde epey pahalı bir malzeme. Ayrıca altın rengi de nesnenin kıymetli bir nesne olduğu hissini arttırıyor. Bunu elinde tutan Kral II. Richard, mücevher tutuyor gibi bir hisse kapılmış mıydı acaba?